Selam dostlar. Ormandayız. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugünkü içeriğimizin konusu Atam yadigarı Rus Baykal çiftem var. Bununla ilgili bir tanıtım videosu ve birkaç atış yapacağım. Evet dostlar, biliyorsunuz klasik seviyorum. 1950'lerde yapılmış çok güzel bir çiftemiz. Şöyle sizin yanınızda açalım. Huzurlarınızda. Bu bana ata yadigarı. Orijinal hali, boyası vesaire her şeyi duruyor. Hatta ve hatta şuraya babamın taktığı bir kemer var. Bu arada arkadaşlar babam 20 yıl önce vefat etti. Yani dün değil. Bakın hiç ellenmemiş. Orijinal. Hiçbir şeyine dokunmadım. Boyası, dipçi, el kundağı her şey komple orijinal. Tek civatasına el sürülmedi. Özellikle bakım yaptırmıyorum orijinalliği kaybolmasın diye. Kıymetlidir. Dipçiğimiz burada. 81 santim namlumuz var. Namlu iç ölçüsü 1.8. Yani şöyle söyleyeyim. Günümüzdeki mobil şoklu tüfekler var ya, onları cebinden çıkartır. Gerisini siz anlayın. Av camiası bilir. Şu kılıfı şöyle kenara atıyorum. Evet arkadaşlar. Tüfeğimizin namlusu 81 santim. Rus Baykal İJ 58. Tekraren söylüyorum. Rusya yapımı 1950'ler üretimi. Yani 70 yıllık bir tüfek. Yani günümüzde böyle tüfek yapan yok. En azından ben görmüyorum. Konya'da bir iki firma var. Onun dışında doğru dürüst tüfek yapan yok. Bu tüfekle ilgili bir kurulum ve birkaç atış videosu yapacağım. Tüfeğimizin namlusu 81 santim dedim. Şu şekilde tüfeği getirirsiniz. Biliyorsunuz çifteleri kurmak çok kolaydır. Böyle oturtursunuz. Şu şekilde tam yerine oturmazsanız kapatamazsınız. Kapattınız. Kurdunuz. Buyurun, tüfeğimiz hazır. Ben bu kayışı takmayacağım. Ya da takalım arkadaşlar. Yani şeyini orijinali gibi davranalım. Yani düşünün, kayış bile babamın üzerine takmış olduğu kayış. Ben onu bile sökmedim. Dokunmadım. Bu iki gözümün biri. Diğeri de Avkar. Biliyorsunuz zaten videolarımdan takip ettiyseniz Avkar'a düşkünlüğümü. Diğeri de bu. Bu gizli hazinem. Bu şekilde anlatmak isterim. Böyle kurarsınız. 2 adet mermi koyarsınız. Atarsınız. Bu tüfeğin düşünün bakın 50 ile 1950'lerde yapılmış. 70 yıl önce adamlardaki teknolojiye bakar mısınız? Emniyeti şu an açtım. Tüfeği kapattım. Bakın emniyet kapalı.
Sene 2022 hala tüfek yapıyoruz ve maalesef hala şu emniyet mandalı birçok tüfekte yok. Ve bir sürü kazalara sebep oluyor. Evet dostlar, o tüfek firmaların problemi. Dediğim gibi 81 santim namlu, böyle dengeli güzel bir çiftemiz var. Çift tetik. Yani yapılış yıllarına göre enjektör ve selektör yok. Atam yadigarı. Şimdi bununla 3 atış yapacağım. Açık söyleyeyim, kıyamam. Çünkü bu göz bebeğim. Önce ne yapalım arkadaşlar? Önce iki tane bakın sağda ve solda taşlar var. Daha doğrusu Yutong. Daha önce getirmiştik biz bunları. Bu Yutonglara birer tane atacağım. Mesafeler ne kadar? 15-20. Aslında bu tüfekle daha uzağa da atılır da ben görsel bir şov olsun diye yakına atmak istedim. Namlu 81 santim. Fırtına obüsü gibi. Ama önce ne yapıyoruz? Emniyet kulaklığımızı takıyoruz. Emniyeti kapalıydı, açtık. Sağdaki hedefe bir tane atıyorum. Sağ namluyla. Gördüğünüz gibi grupmanı gayet net. Ve soldakini atıyorum bir tane. Gördüğünüz gibi enjektör ve selektör yok. Kovanları siz çıkaracaksınız. Ve dostlar, yani pardon, atıp atmamakta kararsızım. Tek kurşun. Çünkü bu tüfeğe kıyamıyorum. Açık söyleyeyim. Yani diyeceksiniz ki vitrine mi koyacaksın? Evet, vitrine koyacağım. Çünkü o kadar çok silahım var ki. Buna ihtiyaç yok. Sırf size tanıtmak için bugün getirdim ve atış yapıyorum. Bir adet tek kurşun. Yaklaşık 35 metre. Bakalım ne olacak. Bismillah diyorum, atıyorum. Arkadaşlar çok keyifli ya. Vallahi atam yadigarı acayip keyifli. Müsaadenizle ben bir tane daha tek kurşun atayım. Evet arkadaşlar. Bu sefer sol gözle atacağım.
Bakalım ne olacak? Diğerini sağ gözle atmıştık. Bu arada öndeki sağ namluyu arkadaki sol namluyu hareket ettiriyor. Onu da belirtmiş olayım. Hedefimiz yaklaşık 35 metre. Yerde bir yutong var. Taş parçası. Onu atacağım. Bakalım ne olacak. Emniyeti açıyoruz. Bismillah deyip atıyoruz. Arkadaşlar az üstünden gitti. Ha diyeceksiniz ki neden böyle? Evet arkadaşlar. Tüfeğe alışık değiliz. Maalesef tek kurşunun ikincisinde vuramadık. Yapacak bir şey yok. Evet. Evlatlığımız bu. Dostlar, Rus Baykal İJ 58 mini tanıtım yaptık. Tüfeği zaten bilen biliyordur. Söyleyecek çok bir şey yok. Bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara içerik önerileri bırakmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.